Filistin'deki olaylardan haberiniz var mı? Evinizde oturup aynı zamanda ve aynı sürede sosyal medyada takıldığınız zaman masum çocuklar ve kadınlar İsrail, şerefsiz İsrail tarafından bile bile öldürülüyor. Şimdiye kadar 150 kişiden fazla şehit olmuş. Şimdiye kadar 150 kişiden fazla çoğu kadın ve masum çocuklar bile bile İsrail tarafından öldürülüyorlar. Onların sesi olalım arkadaşlar. Onların sesini duyuralım. Tüm dünyaya seslerini duyuralım. Arkadaşlar, İsrail böyle istiyor. Hiç kimse konuşmasın. Hiç kimse onların yaptığı katliamlardan bahsetmesin istiyor.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
73 yıldır Filistin topraklarını işgal ediyorlar. Filistinleri yalnız zannediyorlar. Filistinli kardeşlerimiz direnmeye devam ediyor arkadaşlar. Sadece elimizden geldiğinde onlara yardımcı olalım. Onlara destek olalım arkadaşlar. Arkadaşlar, tüm dünya sessiz duruyor. Hani neredesiniz diyelim. Neredesiniz? Hani insan hakları diyordunuz ya. Neredesiniz? İşte buyurun. Filistin'de 150 kişiden fazla İsrail'in, Siyonist İsrail düzenlediği hava saldırılarda 150 kişiden fazla şehit oldu. Neredesiniz? Arkadaşlar, Filistin'dekilerin sesi olalım. Sessizliği bırakalım. Onların sesi ol.